Ulan bana para versen o rolü yaptıramazsın yani. O ne kadar doğallık vermiş adam bende günü.
Yani. Gaza getirdim seni ben.
Vallahi. Onu kime izlettirse gülmekten öldü ya.
Gülme sesleri de iyi denk gelmiş değil mi? <laughs> Bende bir şey yok birader. Ben çok iyiyim. Tabii e, hayatımızda bazen eksiklikler olabiliyor.
Ya muhakkak tabii.
Kazandıklarından kaybettiklerin olabiliyor. Bazen engellere takılabiliyorsun.
Bizim kaybettiklerimiz kazancımızdan çok fazla olduğu için
Evet. Bazen istemeyerek de olsa hatalara sebebiyet verebiliyorsun, yapabiliyorsun. Yani sonuç itibariyle insanız.
ter...
Ee, bazen kazandığını kaybetmemek için mücadele ediyorsun. Bazen seni bu hataya zorlayabiliyor. Yani o yüzden her zaman işler rayında gitmeyebilir. Ya bu aslında baktığında ne var? Biz herkes ne zannediyor? Biz doğaya çıkıyorlar, çok rahatlar, takılıyorlar, eğleniyorlar. Yani.
Halbuki bilseler ki terazi bizim aleyhimize ağır basıyor her zaman. Ak terazi.
Evet. Baktığında öyle. Ama olsun. Öyle olmak da güzel. Tabii dertlerimle baş başayım diye bir şarkı da var zaten biliyorsun. O yüzden.
Dokunmasın.
Hı.
Dokunmasın.
Hadi hadi. <laughs> Kafa mı yapıyoruz ben birader ya?
Bir şey olmazdı.
Eyvallah abi eyvallah. Eyvallah. Sağ olasın var olasın.
Gaz verme, gaz verme.
Osman. Osman nerede?
Çağırdım kızlar neredeler Osman?
Osman çağırdı. <laughs> Nerede Osman?
Poşeti yok mu ya?
Afiyet olsun var birader. Evet birader. Kolay gelsin bakalım.
Evet. Lokum tadında.
Bırak ya arkadaşım ya. <laughs> Böyle.
Hay kadınım hay.
Yavrum benim be.
E, tamam. Aa, İçine biraz da şöyle kiraz sıkalım.
Kenarına koyuver abi. Kenarına koyuver. Ha. Şöyle kenarına koyuver abi.
Şöyle.
Lokumumuzu açalım.
Ah. Evet. İşte bu. İşte bu.
İşte bu deli eder beni.
İşte bu.
Vay canım vay. Bir daha söyle bakalım.
Canım vay.
Vay vay canım vay.
Vay vay vay.
Özle, özlemişim birader be.
Vay.
Vallahi özlemişim be.
Özlemişim kiraz suyunu.
Tabii ya. Kiraz suyunu, doğayı, doğada oturmayı, sohbeti.
Yani şu güzelliğe bak.
Evet.
Atmosfere bak arkadaşlar. Bayramların, mevlütlerin, özel günlerin vazgeçilmezi. Bölgemize, yöremize ait çok eskiden kalma e, tatı.
Ekmeği yiyelim. Şimdi bir kiraz suyla idare ediyoruz burada.
Bugün iyi. Evet.
Kirazımız da bu arada
İstersen sodamız modamız her şeyimiz var birader.
değil mi?
Çıkarız sıkıntı yok yani. Şimdi biz o zaman lokmamızdan bir tane yiyelim. Evet. Buyurun dostlar.
Yani
Yani ya normal zamanda araba geçmez buradan ama hep bayram.
bö- böyle böyle bandıra bandıra da ye- yiyebilirsiniz.
bayram. Ha. Ye beni.
Anladım mı? Ha.
Deş.
Karadeşli.
Deşli, deşli. Deşli.
Karadeşli. Deşli. Kara kiraz değil de niye kara deşli diyorlar? Deşli demek ne demek?
Deşli.
Yani ekşi demek bence.
Olabilir, deşli.
Yüreğimi deşti yani.
Yani, olabilir. Ama ekşi değil ki şimdi çok tatlı, çok güzel, harika. Özledim birader, özledim. Doğayı özledim. Ha, vallahi özledim ya.
Doğayı özledin. Bu kadar mı? Özlediğin şey.
Hı, hı.
Heh. Şimdi bu e, kirazı.
Aa bu ne kadar tatlı ya.
Şimdi Ali'ciğim bu kiraz
Deşli.
karadeşli.
Kara deşli.
Aşısız bir e, kirazımız. Aşısı yoktur. Ama tam olmuş.
Hı.
E, Aramos da şeye benziyor. Sen sonra öksürük şurubu bu çocukların böyle hani.
Ya öksürük şurubu zaten kirazdan yapılıyor zaten öksürük şurubu. Kiraz. Bu ana maddesi bu işte bak doğal bu.
Evet. Böyle yak- yakından gösterelim.
Aleyküm selam.
Sevgili dostlar.
Aleyküm selam. Evet kayıt gel sıkıntı yok çok.
Abi nasılsın?
İyi sen nasılsın? Sağ olasın.
İyiyim elhamdülillah abi.
Ha, kayıt sıkıntı yok.
Ben e, Balçıklı doğal sebze çiftçisi.
Ha tamam.
Nasılsın abi? Merhaba abi.
Te te telefon numaran te telefon orada.
Afiyet olsun. Evet.
<laughs> Ha.
Aynı zamanda Kargalar'da da Hasan Üstün'le röportaj yapmıştınız. Kargalar.
Evet Hasan abi evet.
Benim kayınpederim o da.
Kayınpeder mi?
Ha, evet.
Ha, çok güzel. Çok.
Ben bu yolu kullanıyorum sürekli köyüme giderken.
Hasan şey e, dayımın da asker arkadaşı.
Evet öyleymiş.
Ha, dayımın da asker e, iyi
Yani görünce bir selam vereyim şimdi dedim.
Ne yaptı buyur.
yaptın gel. Otur.
Ben de seralardan çıktım da.
Oturak oturak var gel. Gel gel otur.
Şimdi şeye gittim. Ee, köydeki seralara kontrolüne gidiyorum. Annem aradım ilaç gübreleri hazırladım. Geliyorum dedim.
Gel otur.
Nasılsınız iyisiniz abi?
İyi. Sen nasılsın? Valla bak e, sana gelecektik.
Elhamdülillah abi.
Bir sel vurdu, bir sel vurdu biliyorsun.
Vallahi abi.
Yani ondan sonra gelemedik sana.
Çok kötü oldu da abi ya. Çok kötü olduk
Yani
Kiraz su ister misin?
ya.
tabii ver
İçeriz abi.
İçinde viski var ona göre.
içelim bir bardak tabii canım.
Ya elhamdülillah o zaman devam edelim.
Yok be. <laughs> Yok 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 yok. Biz alkol yok ya.
Yok şaka ya.
Biz alkol yok. Biz en son biz en son ne zaman çekim yaptık beraber?
Öyle oluyorsun.
Güzel arasında. Ha, e, doğru. E, göle girdik. Ya ben ben de unutkanlık başlamış herhalde ya. Ha?
Varsa ne bir şeyler. Bir tane kaldı onu sen ye.
Bende bir şeyler var. Bende bir şeyler var da e, ben de çözemiyorum. Ya kazandığım, kazanıp da kaybettiğim şeyler var ya da e,
Ne o?
Biz internetten yazışmıştık. Telefon numaralarımız var birbirimize.
Hı hı. Balçıklı'ya gelecekti abim.
Balçık'ta, Balçık'ta gelecektik. İşte sel oldu. Bir daha gidemedik.
Neresi Balçıklı'nın?
Abi Akşehir'e doğru giderken Dere Mahallesi var. Hatta bir yayında Cemal Ayten Cemal Ayten'le aramızda 300 metre var bizim.
Tamam biliyorum.
O şey
Aralarının olduğu yerde mi?
Hı hı. Aralarında Ferdi diye bir şey var.
Cemal Ayten öğret ha, ha, Ferdi. Ferdi'nin babası. Ha, benim babası.
Ferdi'nin babası evet.
Ha, tamam. Öğretmen. Kars'ta mı öğretmendi?
Evet Kars'ta.
Öyleydi herhalde.
Hı hı.
Unutmamışım bak. Unutmamışım. Röportaj hafızamda kalmış yani.
Bizim orada çeşme var geçti ya.
Ama üzüldüm sonrasına.
Mezarın orada.
Sonra üzüldüm. Onlar da çok darbe yediler selde.
Abi zaten biz, bizden sonra onlar.
Yani, evet. Yani, o yüzden biraz toparlansın diye gelemedik oralara.
Benim benim 780 Ocak fasulyem gitti.
Oo.
İki tane seram gitti. Seradaki mahsuller gitti.
Selde.
Selde. Ya abi her şey Allah'tan. Takdir ilahi Rab, Rabbim öyle verdi.
Ya Allah'tan gelene razıyız. Evet.
Tekrardan toparlandık. Selden sonra tekrar o şeylerin üzerleri tekrar böyle kumları kapatmış fasulyeler, kabaklar tekrar çıktı.
Evet. Evet.
Allah götürdü dedik götürmedi. Bizim kışlık yiyeceğimizi yeniden verdi yani tekrar.
Evet. Kesinlikle. Kesinlikle. Çok güzel. Çok çok güzel.
Vay canım vay.
Allah büyük dert keder vermesin.
Abi şu kervan yoluna ne zaman gideceğiz ya?
Kervan yoluna eee Karabölük'ten yok aslında eee Hüseyin Çavuşoğlu köyüne Keştepe'ye bir yürüyüş var da o zaman ne zaman yapar Emin abi bilmiyorum.
Şu güzelliğe bakar mısın hadi?
Bu hafta da benim için yürüyüş zor. Emin abi yürüyüş yok dedi. Ben de program yaptım kendime.
Ben bu köylünün insanların takdir ediyorum. Ben sürekli buradan geçiyorum abi. Hayvancılık on numara.
Burada vardı. Biz yoktu.
Ya işte, işte bu- buradan sonra mükemmel hayvan var.
Burada. Buradan bak ben eee, sen az çok videolarımı izliyorsun.
Burası. Hakikaten buraya alıyor.
Videolarımda vurguluyorum. Zonguldak ve Kozlu köylerindeki hayvancılığa bayılıyorum. Ben, yani buralarda var.
Abi var. Var.
Yaylacı tarafında falan var.
Hı.
Şimdi eee bugünlerde Akmantar çıkıyor seni. Oraya kadar götüreyim. Orada arabayı bırakalım. Sen de bir gün ayır.
Ak mantar toplayalım birader. Ben e, müsaitim abi.
Öyle mi?
Müsaitim. Artık
İlk çıktığında ben sana o zaman arayayım.
artık çok çok müsaitim. Öyle öyle görünüyor.
Bak bir gün ayıracağız ama mantara.
Yani artık çok çok müsaitim yani.
Bir gün mantar ayıracağız kendimize. İçi kızıl değil, şey ak mantar. Daha çıkmadı yani.
Olsun ayıralım. Ayıralım. Ayıralım birader. Buyur.
Mantar sever misin?
Çok severim.
Vallahi.
Evet.
Hangi mantar seversin en fazla?
Bildiğim mantarı severim ben. Bilmediğim mantarı sevmem birader. Yok Akşehir'de de fena değil.
Biz bir oradaymış.
Ee, orada da bayağı seralar var. Onlar da fena değil. Ya yapıyorlar yani.
Yapıyorlar yapıyorlar. Benim yanıma çok geliyorlar.
Bak, ya.
Nasıl yapalım, nasıl edelim. Yani ben çoğu insanlara baya baya işte önceden hortumu çekiyorlardı böyle yukarıdan aşağı suluyorlar.
Ya köyleri gezen biri olarak olduğum için ben yani evet.
Sulamayın. Sulamayın. Topraktan sulayın, aşağıdan sulayın. Hani bu işin e, mantalitesi budur. Yukarıdan verdiğinde aralarında kalıyor. Bizim Karadeniz nemli gece çiğ yapıyor. Hastalık oluyor.
Evet.
Verim alamıyor. Şunu yapamıyor.
Demin diyecektim bak e, sözü geçiyorum. Bizim e, hanım üçüncüye dikti biberi. Bahçenin birinde ama yani sadece. Ya biber dökmeye başladı şu anda ama hiç böyle görünüşü şu otlar gibi ya sarı böyle.
Abi bizim bölgemizde bu sene domateste ve biberde virüs var.
Değil mi?
Bölgesel. Bu küçücük bir gözle görülmeyen sinekle atıyorum Bartın'dan geliyor. Atıyorum e, dışarıdan geliyor.
Çok pis huylarım vardır benim biliyorsun.
Ben de bilmediklerime merak ettiğim için devamlı bilmediğim mantarları yemek.
Ha, ben seni orada kovboy olarak kullanıyorum zaten.
Ama ben <laughs> Kobay İsmail olduk lan.
Ben o yüzden e, bilmediklerime dokunmam. Çünkü e, zararı ağır olabilir.
Ya o şey yapmışsın ya çok güldüm ya. Buradaki muhabbeti.
Ha.
Ya bir, o kadar e, şey, hoşuma gitmiyordu daha önce. Bu çok güzel bir şey ya.
Sonradan izleyince daha keyifli oluyor.
Hı.
Evet. Yani.
Ulan bana para versen o rolü yaptıramazsın yani. O ne kadar doğallık varmış adam bende günü.
Yani. Gaza getirdim seni ben.
Vallahi. Belki de ben seni çektiğimi bilmiyordum o anda.
Evet. İşte kimse bilmiyordu ki zaten. Bildin mi anlamı kalmıyor zaten. Bildi mi ona göre konuşuyorsun.
Harbiden ha.
Ha.
Ben şu, ya diyorum ben bunu herhalde bilmiyormuşum çektiğini yani. Şimdi gayet yani açmışım böyle anladın mı sen yani.
Arka manzara nasıl? Arka perdeydi. Bak yani normalde stüdyo çekim yaptık. Orada bak arkadan nasıl görüntüler dolaşıyor, geçiyor mesela.
Çok güzel, burası güzel çıkıyor zaten ya.
Harika. Evet harika bir çekim yaptık yani orada hakikaten. Aslında şu anda da aynı görüntüyü alabiliyoruz.
Burada güzel çıkıyor.
Aslında kendimizi var ya yine arka fonu değiştirebiliyoruz yani.